Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Biliyorsunuz ki bir önceki paylaşımda Sosyal Bilimler bir testinin sorularını çözmüştük. Şimdi geldik Sosyal Bilimler iki testine. Açı Yayınları'nın hazırlamış olduğu beşinci A Y T denemesi. Bakalım soru bizden ne istiyor? Osmanlı Devleti'nin müsaade usulüyle aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez. Haksız yollarla servet edinenleri cezalandırmak amacıyla devlet tarafından kişinin malına el konulduğu sisteme müsaade usulü denir. Kim getirdi hocam bu sistemi? Bu sistemi getiren Fatih Sultan Mehmet Han'dır. Amaç otoriteyi güçlendirmek. Otoriteye rakip olabilecek güçlerin ortaya çıkmasını engellemek. Bu bir. Ekonomik bunalım ve savaş zamanlarında hazineye gelir sağlamak. Bu iki. Yolsuzluklar sonucunda devlete ait malların ele geçirilmesinin önüne geçmek. Amaç ne? Haksız yollarla servet edinenleri cezalandırmak değil mi? Öne, önemli mevkilerden, önemli mevkilerdeki mev, mevkilerdekilerin Bismillahirrahmanirrahim. Türkçeyi unuttuk. Mevkilerdeki mevkilerde <laughs> mevkilerdekilerin dürüst davranmalarını sağlamak. Tamam, doğrudur. Şimdi bunlar dürüst davranırsa ne olacak? Dürüst davranırsa mallarına el koyulamaz değil mi? O yüzden dürüst davranmak zorundasın. Devşirmeler arasında aristokratik bir sınıf oluşturmak mı? Aristokratik ne demek? Soylu sınıf demek değil mi? Müsaaderenin böyle bir amacı yok değerli arkadaşlarım. Fatih Sultan Mehmet o kadar değil değil mi? Çok zeki bir adam yani. Bunu yapar mı? Yapmaz. İkinci sorumuz sorumuş. Şemada verilen miri arazi türleri ve açıklamaları eşleştirildiğinde aşağıdakilerin hangisi dışarıda kalır? Şimdi sevgili arkadaşlarım, bizlere topraklar verilmiş değil mi? Miri ne demek? Devlete ait topraklardır değil mi? Mukata, paşmaklık, malikane, dirlik. Şimdi geliri doğrudan merkez hazinesine giden araziler hangisidir hocam? Mukata'dır. Bu tamamdır. Padişahın annesi, kızları ve kız kardeşleri gibi saray kadınlarına verilen araziler paşmaklıktır. Tamam. İslam devletlerinden kalan topraklardaki beylere ait mülklerin padişah tarafından onlara bırakılması malikanedir değerli arkadaşlarım. Tamam. Maaş karşılığı verilip toprakları yerine göre has, zahmet ve tımar olarak üç ayrılan zaten dirliktir. Elimizde ne kaldı? E şıkkı kaldı. E ne diyor hocam? Bir bölgenin Osmanlı Devleti'ne katılmasında etkili olan ve devlete bağlılıklarını bildiren mahalli beylere verilen, verilen arazilerdir. Burada Osman Bey'den bahsedilmiş. Osman Bey biliyorsunuz ki kılıç hakkını, kılıç hakkı dediğimiz şey neydi? Toprak fethedenin malıdır değil mi? Osman Bey de bunu yapıyordu değerli arkadaşlarım. Yani bizden bunu istemiş. Bu kadar. Yakın arkadaşlarına arazi olarak veriyordu. Ee, bunu Alparslan'da da görebilmekteyiz. Malazgirt Savaşı'ndan sonra biliyorsunuz ki komutanlarına dağıtıyordu. Üçüncü soruya geldik. Şöyle yapalım. Buna göre öğrencilerin aşağıdaki cevaplardan hangisini söylemesi yanlış olur? Ayşe öğretmen derste öğrencilerine tımar sisteminin bozulmasının sebepleri nelerdir sorusunu sormuştur. on altıncı yüzyıldan itibaren başlayıp daha sonra Osmanlı'nın bel kemiğini kıran Olaya geliyoruz. Tımar sistemi neden bozuldu hocam? Şimdi sen tımarları sipahiler dışındaki kimselere verirsen bozulur mu bu sistem? Bozulur. Tımarların özel mülk veya vakfa dönüştürülmesinin önlenmeye çalışılması. Sen bunu korursun. Bunu bırak burada şimdi. Dirliklerin parayla alınıp satılır hale gelmesi. Sürekli iltizama başvurursan ne olur? Sistemin bozulur. Sipahilerin gösterişli yaşam arzusu ve çok para kazanma arasında olması. Bundan dolayı halka adaletsiz davranacaklar. Enflasyon artışı ve paranın değer kaybetmesi tımar sisteminin bozulmasına olanak sağlar. Ancak burada olumlu bir sonuç var değerli arkadaşlarım. Olumsuz değil. Tamam. Devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz Nizam-ı Cedid ordusu ile ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur? Nizam-ı Cedid hangi dönem hocam? Tabii ki üçüncü Selim. İkinci Mahmut. İkinci Mahmut mu? Bismillah. İkinci Mahmut döneminde kurulan Asakiri Mansuri Muhammediye'dir. Nizam-ı Cedid değil. Bu ordunun askeri ihtiyacı Anadolu'daki köylerden temin edilmiş. Doğru. üçüncü Selim döneminde bu gerçekleşecek. Askerlik süresi üç yıldır. Maşallah. Filistin'i işgal eden Napolyon'u Akka'da mağlup ederek en önemli başarısını elde etmiştir. Napolyon'u Akka'da durduran kimdir? Cezzar Ahmet Paşa'dır. Cevabımız iki, üç ve dört olacaktır. İkinci Mahmut, Asakiri Mansuri Muhammediye. Geldik beşinci sorumuza. Ahmet öğretmenin sorusuna öğrencilerden hangisi doğru cevap vermiştir? Ne demiş Ahmet öğretmen? Ahmet öğretmen derste öğrencilerine Osmanlı Devleti'nde sosyal yardımın bir devlet görevi olduğu bilincini oluşturmak ve refah devlet anlayışını kurumsallaştırmak için ilk çalışmaları ikinci Abdülhamit yapmıştır. İkinci Abdülhamit döneminde bin sekiz yüz doksan beş yılında din ve milliyet farkı gözetmeden çocuk, yaşlı, sakat ve kimsesizleri koruma amacıyla kurulan kurumun adı nedir sorusuna sorusunu sormuş ve öğrencilerden şu cevapları almıştır. Bakın ne diyor? Çocuk, yaşlı, sakat ve kimsesiz. Biz buna acizler evi, yani düşkünler evi diyoruz. Acizden aklınıza gelirse cevabımız Darülaceze olacaktır. Acizden geliyor zaten kökü değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Darül Hayri Ali. Doğrudur. İkinci Abdülhamit dönemindedir. Hayır kurumudur. Ama bu değil. Nur'un vermiş olduğu cevap yanlış. Himaye-i Etfal. Hastane. Berra'nın vermiş olduğu cevap yanlıştır. Hendesehane. İkinci Abdülhamit değil. Birinci Mahmut döneminde kurulan askeri okuldur. Eren'in vermiş olduğu cevap yanlış. Efkaf nezareti yine e, Efkaf denilince aklımıza vakıflar geliyor zaten. Vakıflar Bakanlığı'na bağlanan bir nezarettir. Doğan'ın vermiş olduğu cevap da yanlıştır. Cevap, e, Doğan'ın vermiş olduğu cevap yanlıştır. Bora'nın vermiş olduğu cevap burada doğrudur. Darüleceze'yi unutmuyoruz. Acizler evi olarak bilinir. Yani düşkünler evi. Geldik diğer soruya. Lozan Konferansı'na giden Türkiye heyetinin öncelikli hedefinin olarak belirlenmesi Türkiye heyetinin kavramlarından hangilerini öne verdiğini göstermektedir. Misak-ı milli kararlarını kabul ettireceksin. Buna ulusal bağımsızlık diyoruz. Sınırlar diyoruz. Ermeni devletinin kurulmasını engellemek, toprak bütünlüğünü sağlama, kapitülasyonları kaldırma, ulusal bağımsızlık, milli bağımsızlık. Ekonomik bağımsızlık, kapitülasyonlar bu bir. Toprak bütünlüğü, Ermeni devleti kurulamaz. Tam bağımsızlık, misak-ı milli cevabımız R üçü. Oho, ne güzeldi ya, bulmaca gibiydi değil mi? Şimdi gelelim diğer sorumuza.
Her doğru cevabın on puan olduğu etkinlikte Ayşe kaç puan almıştır? Ayşe çalışma kağıdındaki etkinliği aşağıdaki gibi cevaplandırmıştır. Bakalım. Rauf Orbay, Doktor Adnan adı var. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasındadır. Ayşe doğru demiş. Tebrikler Ayşe. Terakkiperver Cumhuriyet tarihinin ilk muhalefet partisidir. Cumhuriyet tarihinin ilk muhalefet partisi Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. Yanlış. Ayşe yanlış demiş. Aferin Ayşe. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ekonomik, ekonomide liberalizmi benimsemiştir. Ayşe yanlış demiş. Allah belanı vermeye Ayşe. Doğrudur bu. bin dokuz yüz ellide Demokrat Parti iktidara gelinceye kadar ülkeyi Cumhuriyet Halk Fırkası yönetmiştir. Aferin Ayşe, doğru demişsin. Serbest Cumhuriyet Fırkası Cumhuriyet döneminin ikinci muhalefet partisidir. Doğru ama Ayşe yanlış demiş. Ayşe'nin aldığı puan burada otuz olacak değerli arkadaşlarım. Bu kadar. Anlaştık mı? yirmi yedi yıl boyunca iktidarda kalmıştır C H P. Diğer sorumuz Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Batı bloğu teşkilatlanma ve yardımlarından biri değildir? Bakın, Batı denilince aklımıza Amerika Birleşik Devletleri geliyor değil mi? Batı ile ilgili, A B D ile ilgili her şey, yani A B D ile ilgili her şey Batı ile yöneliktir. Bunlar işbirliği içinde değerli arkadaşlarım. S S C B'nin yayılmacı politikasının karşısında Batı bloğu ülkeleri A B D öncülüğünde belli alanlarda teşkilatlanmalara gitmiştir. Bu teşkilatlar askeri, ekonomik ve siyasi alanlarda geç-, gerçekleşmiştir. Mesela Avrupa Konseyi, e, pek fazla askeri ihtiyaca, yani askeriyeye yönelmemiştir. Batı bloğu NATO A B D önderliğinde kuruldu. Biliyorsunuz ki Truman ve Marshall müttefiklere yardımdır. Truman'dan yardım alan devletler özellikle Türkiye ve Yunanistan'dır. Marshall Planı diğer müttefik bloğuna dağ-, dağıtılacaktı. Ama Kominform S S C B önderliğinde kuruldu değerli arkadaşlarım. İşbirliği. Unutmuyoruz. S S C B'nin yapmış olduğu işbirliğine biz Kominform diyoruz. Ayrıca S S C B'nin Komekon'u da var. Bu da ekonomik amaçlı işbirliği. Cevabımız E şıkkı. Soğuk savaş ne demek? Birbirini korkutma demek. Mesela şöyle diyor A B D. Bak şunu yaptım ha. S S C B ne diyor? Ben de şunu yaptım ha canım benim. Mesela A B D NATO'yu mu kurdu? S S C B ne diyor? Ben de Varşova'yı kuruyorum ha. Bu yani böyle devam ediyor doksan bir yılına kadar. S S C B dağılana kadar. Savaş krizi oluyor mu? Tabii ki oluyor. Küba krizi var mesela. Ama orada bir kişi hayatımızı kurtarmış. Bizim değil de dedelerimizin. Neyse ne diyorum ben ya. Şimdi bu bilgilerin ait olduğu Türk devleti ya da topluluğu hangisidir? dördüncü yüzyıl sonlarında Moğolistan'da kurulmuştur. Köktürk Devleti tarafından yıkılınca batıya göç etmişlerdir. Bayan Han denilince aklımıza Avarlar geliyor. İstanbul'u iki kez kuşattılar. Cermen ve Slavları yönetim, askerlik ve sanat alanlarında etkilediler. Çünkü batıya gitmişlerdi. Cevabımız Avar Hanlığı. Kıpçaklar Memlük ve Eyyubi ordusunda yer aldılar. Türgişler Bağ Tarkan kendi adına para bastırdı. Macarlar Türkoloji Enstitüsü'nü unutmuyoruz. Hristiyanlığı benimseyecekler. Hazarlar Museviliği benimseyecek. Cevabımız Avar Hanlığı olacaktır.
Geldik diğer sorumuza. Memlükler ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? İlk hükümdarları Aybek'tir. Eyvallah. Moğollara karşı bin iki yüz altmışta Ayn-ı Calut Savaşı'nı kazandılar. Moğolları durduran ilk devlet, tek devlet. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sonucunda yıkılmışlardır. Ridaniye Savaşı. Saltanat, oho. Mısır'da kurulmuş ve Suriye ile Hicaz'da hüküm sürmüşlerdir. Doğrudur. Saltanat sistemiyle bu devlet yönetilmedi. En güçlü hükümdar tahta geçerdi. Hükümdar değil. En güçlü komutan tahta geçerdi değerli arkadaşlarım. Veraset belirsizdi. Saltanat yok. Saltanat yok. Sürekli hanedanlar, komutanlar değişiyor. Kut anlayışını da uygulamıyorlar bu arada. Dikkat edelim. Geldik diğer soruya. Tabloda verilen eşleştirmelerin doğru olabilmesi için hangi ikisi yer değiştirecek? Divan-ı istifa mali işlere bakar. Devletin iç ve dış yazışmaları bu yer değiştirecek. Seni yakaladık. Divan-ı inşa bütün mali işlerden sorumludur. İnşa yazıya bakar. İstifa maliyeye bakar. İkiniz yer değiştirin. Cevabımız bir ile iki. Diğerleri doğru. İşraf teftiş eder. İşraftan geliyor. Arz ordu işlerine bakar. O yüzden cevabımız A şıkkı. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Bunu da çözün. Hadi bakalım.